Terra Viva.
Gösterişli defileleriyle henüz sona eren Moda Haftası'nın ardından aşırılıkları ve klişeleriyle Amerikan modasının kalbi New York'tayız. Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl üç yüz milyar doların üzerinde toplam ciroya sahip moda sektörü, çevre dostu gelinliklere kadar çeşitli alanlara dağılmış bir iş dünyasına işaret ediyor. Loomstate, ürünlerinde yalnızca organik koton kullanan bir marka olarak daha yenilikçi bir çeşit elyaf olan tencel malzemesini de ürünlerine katıyor. iki bin dört yılında iki moda tasarımcısı tarafından kurulan şirketin tasarımcılarından biri olan Rogan Gregory, çevre dostu moda anlayışından söz ediyor.
In my view, there's no compromise when you talk about um, design.
Bence tasarım söz konusu olduğunda tek bir kalıptan söz edemeyiz.
Um, so I, I don't believe I'm using a subpar
Vasatın altında bir elyaf kullandığımı sanmıyorum.
you know, fiber. I believe I'm using the best fibers.
En iyisini kullanıyorum.
From a fashion perspective, um, we don't really make any compromises in the design.
Modacı gözüyle bakacak olursak fikir birliği arama gibi bir derdimiz yok.
Um, it's, you know, I would even argue that organic um, knit is softer and better quality than a, than a uh, conventional.
Organik örgü alışılmış örgüden daha yumuşak ya da kaliteli mi? Bu konuda tartışmaya bile girmem.
yüzde yüz New York adlı markanın tasarımcısı Daniel Silverstein'la tanışmak için Brooklyn'e doğru yol alıyoruz. Silverstein, kumaşların organik olmasının ötesinde tüm parçaları değerlendirmek konusunda hassasiyet gösteren bir modacı.
Önde kullandığımız parça aplike. Elbisenin farklı bölgelerinden alınan her yere uymayacak küçük parçalardan oluşuyor. Yaka hattı için bir oyuk yapmanız gerekiyor. Kolun geçeceği bir delik açıyorsunuz. Eskiden bu kesilen parçaları normal şartlarda çöpe atıyordunuz. Halbuki bunları değerlendirerek eşsiz bir elbise yaratmak mümkün.
New York'un meşhur Empire State binasındaysa farklı bir yaklaşımı temsil eden Soham Dave'in firmasını ziyaret ediyoruz. Burada tümü Hindistan'da yerel üreticiler ve geleneksel tekniklerle üretilen tekstil ürünleri çağdaş bir tasarımla şekillendiriliyor.
There is a market, but the market needs to be trained.
Bunun piyasası mevcut ama piyasanın çağdaş olması gerekiyor.
We have to tell our story, how each process and how we design them.
Öykümüzü, tüm tasarım ve üretim sürecimizi anlatmalıyız. Bu şekilde beğeni topluyoruz.
And then we got the appreciation, because when we tell our story and uh, the fabrics, the textures, I get a great reaction from the uh, buyers and the markets.
Ne tür kumaşlar, dokular kullandığımızı anlattığımda müşteriden ve piyasadan çok olumlu tepkiler alıyorum. İşin bir kısmı bu iletişimi kurmak.
But it's um, a lot of uh, storytelling.
Modacıların en büyük kozu işlerinin büyüklüğü ne olursa olsun tasarımları. Yeni dönem tasarımcılar doğa dostu moda akımının bir üst seviyesine geçmişe benziyor.
Derdimiz kıyafetlerin doğa dostu görünmesi değil, ardında yatan sürpriz gerçek önemli.
People want to look stylish and they want to look good, and, and being eco-fashion is a benefit.
İnsanlar stil sahibi görünme çabasında bir yandan hoş görünürken diğer yandan doğa dostu moda bir kazanç sağlıyor.
We don't want them to buy because we are doing good thing.
Ürünlerimizi sadece iyi hizmet ettiği için değil, tarzımızı sevdikleri için satın almalarını isteriz.
We also want them to buy because they love our styles and they really want to wear them.
Moda sektörü şimdilerde bu alanda örgütlenme çabasında. Geçtiğimiz yıl Loomstate'in de aralarında bulunduğu seksen büyük markanın bir araya gelerek kurduğu Sürdürülebilir Giyim Koalisyonu, diğer yandan tekstil ürünlerinin çevreci performanslarını ölçen Higg Index bu akımın iyi birer örneği.
But the movement now is it's becoming much more technical, more scientific.
Bu eğilimin en heyecanlı yanı giderek daha teknik ve bilimsel hale gelişi.
We can prove what the impacts are.
Sonuçları bunun kanıtı. Eskinin fedakar ve romantik fikri olan iyilik yapmalıyız anlayışı artık değişiyor.
So it's, it's moving away from the romantic idea and the, you know, sort of saying altruistically that we need to do good.
İyilik değil, zeka ön plana çıkıyor.
It's not a do good thing, it's a smart thing.
Moda sektörünün yenilikçi aktörleri çevre konusunda duyarlılık oluşturmaya çalışırken son tahlilde en önemli görevse müşteriye düşüyor.